De şöyle.
Ben nereden bileyim ya?
Ben üstünü arayacağım.
Geç.
Takın ikisine de kelepçeyi.
Evden çıktığından beri seni takip ediyoruz.
Zahmet etmeseydiniz.
Lan ukalalık yapma. Ben de seni morartmayayım. Turistlerden çaldığın laptopu satarken yakaladık.
Üstüne de bonus olarak çalıntı mal alan tamirci.
Çalıntı mı? Ben bilmiyordum komiserim. Benim laptopum dedi.
Bırak lan yalanı. Şunun üstünü arayayım bakalım.
Abi, ayaklı döviz bürosu almış adam.
Onlar benim ya, çalıştım kazandım.
Nerede çalıştın lan? Söyle, söyle hadi söyle vereceğim lan parayı. Nerede çalıştın da kazandın?
Döviz soktum ülkeye işte. Cari açığı düşürdüm abicim, daha ne istiyorsunuz?
Komik adamsın biliyor musun? Ama hiç gülecek halim yok. Hadi alın şu salağı hadi.
Aldım abi.
Mekanı da arayın, olay yeri falan çağırın.
Tamamdır abi.
kırk beş kırk üç merkez bilinen yeri olay yeri istiyoruz.